Efendim herkese merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Erencan Umut. Borsa İstanbul'da artık çok daha net, çok daha şiddetli bir hareketlenme var. Neden mi? Zaten bu sorunun nedenleri aslına bakarsanız oldukça kolay. Çünkü Fed yani Amerika Merkez Bankası 50 baz puanlık faiz indirim ile başladı ki zaten piyasalardaki genel kanı yani ekonomistler 25 baz puan bekliyordu. Fed'in swap piyasası 50 baz puanlık faiz arttırım olasılığını daha kuvvetli bir noktadan yaklaşıyordu. %65 %70 oranında. Ve Fed 4-4,5 yıl sonra 50 baz puanlık faiz indirimiyle faiz indirim süreci ve döngüsüne başladı. Sadece bununla da kalmadı. Eylül FOMC toplantısındaki 50 baz puanlık faiz indiriminin ardından Kasım ve Aralık toplantılarının totalinde ki bence 25 artı 25 gibi 50 baz puanlık faiz indirimlerinin bu yıl itibariyle devam edeceğini dile getirdi. Bu durum küresel piyasalar ve Borsa İstanbul için pozitif mi? Şüphesiz kesinlikle pozitif. Şimdi Fed'in FOMC toplantısının kararının hemen sonrası yani bugün itibariyle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı değerli yatırımcılar ve yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da gelmiş olduğumuz noktada aslına bakarsanız toplantı karar metninde önemli değişiklikler yaptı. Aylık bazdaki enflasyon verisinin kayda değer bir değişime uğramadığını dile getirse de eğer yeri gelirse ve gerekirse ek sıkılaştırıcı önlemler alınacaktır tabirini kaldırdı. Oradaki sıkılaştırma tabirini kaldırdı ve mevcut önlemlerin bir miktar daha farklı versiyonları ile müdahale edilecek tarzında yorumlarda bulundu. Yani aslına bakarsanız bu şu anlama geliyor. Yani buradaki sıkılaştırma tabirinin kaldırmasını şu anlamda yorumlamak bence daha faydalı olacaktır. Bundan sonraki süreçte Merkez Bankası faiz arttırmayı düşünmüyor kardeşim. Tamam mı? Bakın burası net. Artık Merkez Bankası ekstrem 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 bir gelişme olmadığı sürece Merkez Bankası faiz arttırımını düşünmüyor. O zaman eğer Merkez Bankası kendini rolantiye aldıysa, eğer fitesi şu anda boşa taktıysa, eğer bundan sonraki süreçte faiz arttırımını düşünmüyorsa, peki faiz arttırımı düşünülmüyorsa ne düşünülmeye başlar? Bugünden düşünülmüyor ama faiz indirimi bu sefer düşünülmeye başlanacaktır. Dolayısıyla da şimdi Fed zaten 50 baz puanlık faiz indirimine gitmiş. Eylül toplantısındaki 50 indirimden sonraki dönemde de bu yıl bitmeden bir 50 baz puan daha yapacağım demiş. Yani oldukça güvercin kanada geçmiş. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da bir noktadan sonra bence faiz indirim noktasında devreye girecektir. Kasım konuşuluyor. Ekim'de bence yapmaz. Zaten Eylül bitti. Ekim'e şurada ne kaldı? Kasım konuşuluyor ama benim baz senaryom Aralık ayı. 250 ya da gelişmelere göre 500 baz puanlık faiz indirimi olabilir. Ama bu yıl sonuna geldiğimizde %50 olan şu andaki politika faizimizin %47,5'da yılı tamamlarsa bu benim için çok şaşırtıcı olmayacaktır. Dolayısıyla Borsa İstanbul'da Fokurdamalar başladı yukarıya doğru. Tamam. Borsa İstanbul 9700 seviyesinin üzerine atmıştı zaten. Fed indirdi, daha da indireceğim dedi. Merkez Bankası sıkılaştırma devam edecek tabirini kaldırdı falan, faiz indirimine şöyle bir göz kırpmasının hemen ardından Borsa İstanbul'da fokurdamalar başladı. Ne oldu? 10.000 puan seviyesine yaklaştık. İsterseniz gelin şöyle çok hızlı bir şekilde Borsa İstanbul cephesine geçiş yapalım. Değerli yatırımcılar, bakın daha öncesinde sürekli ama sürekli gösterdiğim ve göstermekten bıkmadığım, asla da bıkmayacağım uzun vadeli ve 34 günlük üstel hareketli ortalama olan bu trendin üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Ve 34 haftalık üstel hareketli ortalamanın üzerindeki her türlü düşüş hareketi, yani bu ortalamanın altında bir kapanış gerçekleşmediği sürece tüm düşüş hareketleri uzun vadeli yapı içerisinde, altını çiziyorum, uzun vadeli yapı içerisinde bir kar satışıdır. Kar realizasyonudur. Tamam mı? Bakın ne oldu? Geçen hafta 9200'lere kadar düştüm. Her zaman ne diyorum? İki kuralım var. Yani iki periyot kuralım var. Saatlikse 2 saat. Seanslıksa 2 seanslık. Günlükse 2 günlük. Haftalıksa 2 haftalık. Bakın geçen hafta bile yani tık nefes bir altında kapattı ortalamanın. Bu hafta bakın gördünüz mü? Net bir yükseliş hareketi ve 9961 seviyesinden kapatan bir fiyatlama var. Güzel mi? Çok güzel. Mükemmel mi? Değil. Bakın güzel mi? Çok güzel. Ama mükemmel mi? Değil. Neden? Neden? Şunun nedeni size şöyle açıklayayım. Bir başka grafikte açıklayayım. Uzun vadeli 34 haftalık üstel hareketli ortalamanın üzerine çıkmakla beraber ne demiştik? Uzun vadeli yükseliş trendine geri döndü dedik borsa. Kısa vadeli yükseliş trendi henüz başlamadı değerli yatırımcılar. Başlayabilir mi? Temel dinamikler aslına bakarsanız hani bize biraz şey diyor. Bak başlayabilir artık, biraz tetikte ol. Hani şaldırlop piyasaya dalma ama bir tetikte ol yani. Pozitif atmosfere, pozitif fiyatlamalar noktasında tetikte ol diyor bize. Hazırlan diyor. Ne zaman cumburlop, şaldırlop hop diye piyasaya atlarız? Değerli yatırımcılar, her zaman söylüyorum, bir kez daha söyleyeceğim. Uzun vadede 34 haftalık üstel ortalamayı size anlatmaktan dilimde tüy kalmadı. Her zaman da anlatacağım, hatırlatacağım. Kısa vadeli yani günlük grafikleri baz aldığımda da 55 günlük üstel hareketli ortalamayı anlata anlata bitap düştüm. Bakın 55 günlük ortalama burada nefis bir şekilde pembe renkli çizgiden bahsediyorum. Destek çalışırken burada artık direnç çalışıyor, görüyor musunuz? Yani düşüş trendi var. Peki bu ortalama kaç? Değerli yatırımcılar, bugünkü kapanış, bugün günlerden Perşembe 10.035 seviyesinde. Kısaca ben diyorum ki 10.035 direnci aşılırsa Borsa İstanbul'da artık şunu söyleyeceğiz. Değerli yatırımcılar, değerli takipçiler, yeni bir tur yükseliş dalgasına herkes hoş geldi.
Dolayısıyla 10.035 direncinin aşıldığı bir senaryoda bakın 11.250, 9.270 düşüşünün Fibonacci 78.6, şu anda kısa vadeden bahsediyorum. Fibonacci 78.6 olan 10.828 ve bir önceki tarihi zirve olan 11.250'lere kadar yeni bir yükseliş dalgası söz konusu olur. Benim birazcık daha orta vadeli senaryo beklentimde ben 11.800, 12.000'den ziyade 12.400'lere kadar yaşanacak gelişmelere bağlı olarak yıl sonuna kadar 12.400, 12.500 bölgesinin hedef konumuna yerleşebileceğini düşünüyorum. Ama ilk etapta dediğimiz gibi burayı unutmayacağız. 10.035, 10.030 burası ne zaman kırılırsa kısa vadeli yükselen trend başladı derim. Bu başlayan trendle beraber yine kısa vadede 10.800'ler, 10.828 hatta net rakam vereyim. Ara, altını çiziyorum, ara 11.250 ana direnç seviyesi olarak takip edilecektir. Bununla beraber olası bir geri çekilmede en azından kısa vadede 9740'lar artık kısa vadede destek görevi görecektir. Dikkat edin, bakın RSI'de 50 seviyesinin üzerine artık çıkmış. Yani RSI 50 seviyesi üzerinde kalıp bir de şu 10.030'u kırarsak mükemmel. Yani net söyleyeyim, kısa vadede istediğiniz hype oluşur. Şimdi gelişmeler bu şekilde. Aslına bakarsanız bundan önceki analizlerle kıyasladığım zaman size ekstrem şeyler söylemiyorum. Farkındasınız ama benim 5 tane hisse artık dikkatimi çekti. Tabii daha bir sürü hisse vardır ama benim 5 tanesi biraz daha teknik grafiksel bazda dikkatimi çekti. Gelin dilerseniz sırayla bu hisselere bakalım. Bu hisselerden bir tanesi Tekfen değerli yatırımcılar. Şimdi Tekfen'de benim dikkatimi ne çekti? Şimdi bir şeye dikkat edin. Bakın şurayı çok hızlı bir şekilde 5 yapacağım. Yani düşüş trendinin nasıl kırıldığını size göstermek istiyorum. <clears throat> Bir şeye dikkat. 60 liradan 49 liraya yaşanan düşüşün Fibonacci 78.6'sı kaçtan geçiyormuş değerli yatırımcılar? 57.98. Siz buraya 58 deyin. Zaten şurada bakın düşen trendin yukarı doğru şurada dün itibariyle kırılmasıyla, ki nerelerde kırılmış baktığım zaman 55.80'lerde falan kırılmış. Buranın kırılmasıyla 58 seviyesi net potaya girmişti. 78.6. Bakın buralarda nasıl direnç çalışıyor. Değerli yatırımcılar, Tekfen'de şu düşüş trendinin yukarı geçilmesiyle beraber yönü temkinli olmak kaydıyla pozitif okuyacağız. Ama ne zaman haldır huldur bir yükseliş hareketi olabilir, burayı artık takip alın derim biliyor musunuz? 58 kırılırsa. Bakın bu 58'in üzerine alarm kurun. 58 üzerindeki kapanışlarda 60-40 zirvesini ara direnç olarak takip etmekle beraber ben daha çok kısa vadede 63-40, 63.5'lara kadar yükselişin sürme ihtimali kuvvetli görürüm. Ama 58'ler kırılamazsa olası gevşemelerde 55-80, 55.5'lara kadar baskının görülmesi de bir pullback çalışması olarak değerlendirilebilir. En nihayetinde 55-80'lerin üzeri pozitif, 58 üzeri kanatlı bir kuş misali. Yani hani derler bir reklam var ya, içecek kanatlandırır diye. Aynı şekilde 58'lerin üzerinde Tekfen kanatlandırabilir. Onu da net bir şekilde size söyleyeyim.
Şimdi dikkatimi çeken hisselerden bir tanesi benim Medical Park oldu. Şimdi Medical Park'ta ne gördüm? Şimdi ben Medical Park'ta benim gördüğüm unsur şu değerli yatırımcılar. Şimdi sadece bir şeye dikkat edin. 55 ve 89 günlük üstel hareketli ortalamaların altını test ettikten sonra bu ortalamalar yukarı doğru kırıldığında nasıl fiyatlamalar oluyor? Bakın şurada içeriye bir tık girmiş, sonra birazcık bıdı bıdı yapıp rally başlamış, görüyor musunuz? Sonra işte şu bölgelerde biraz bir atak hareketleri oluşmuş ama tam yeterli değil. Ardından bakın 55 ve 89, hatta 89 üstel hareketli ortalamanın da altına sarktıktan sonra bir miktar hareketlenme var ve en nihayetinde hem kısa hem de orta vadeli tüm ortalamaların üzerinde tutunan ve hatta bakın bugün seans içerisinde şuraya görüyor musunuz? Bakın nasıl bir sıkışma var. 336-337 olarak takip ettiğimiz destek bölgesinde ciddi bir kümelenme var ortalamalardan ve bu bölgeye girdikten sonra çekiç görüntüsüyle tekrar yukarı atmış. Bu net bir güçlü ve yukarı doğru hareketin devam etme potansiyelini bize gösteren bir fiyatlama. Artık burada yapılacak şey çok basit. 336'nın altında stop loss olmak kaydı ile yönü yukarı doğru okumak lazım. Çünkü 336 desteği aşağı kırılırsa 320,5, 321 şu bölgelere kadar, bakın şuralara kadar, şu bölgelere kadar net bir düşüş hareketi olabilir. Ama şu anda görüntü net negatif. 345,5'tan kapattık. Artık burada benim yakından takip edeceğim en önemli, en kritik direnç seviyesi kısa vade için söylüyorum. 350 lira 25 kuruşlar. Buralara kadar bir yükseliş hareketin marjım var. Zaten bakın zamanda direnç olarak çalışmış ama 350 lira. Bakın şimdi şunu söyleyeceğim aslında. Şu ortalamaların üzerinde kaldığım için ben pozitif okuyorum. Şuradaki trend de kırıldı. Şu an görüntü pozitif ama <clears throat> 360'ı kısa vadede ara, ama daha da önemlisi 373.90 374'lerin ana direnç konumuna tam olarak yerleşmesi ve oturması için şunu söylüyorum ki 350 lira 25 kuruşların aşılması lazım. Görüntü pozitif. Burada da yine 350 lira 25 kuruşların üzerine alarm koyun. Kapanışlar eşliğinde 373.90'lar falan net potaya girecektir diyerek Kozal cephesi. Şimdi Varlık Fonu'ndan TMSF'ye devredilmesinden sonra net bir yükseliş hareketi yaşanmıştı. Ardından keskin bir düşüş. Şimdi bakın tekrar bir yukarı canlanma hareketi var. Şimdi ben burada Kozal'da şunu gördüm. 1.8 özellikle de 89 günlük üstel hareketli ortalamasının üzerine çıktım. Bakın şurada çıkıyorum. 1 kapanış, 2, 3, 4 ve 5. Turuncu renkli çizgiden bahsediyorum. Bakın turuncu renkli çizgi baya baya güzel çalışıyor, görüyor musunuz? Bakın destek. Şurada bir destek bölgesi var. Şuralarda direnç bölgesi. Destek. Dirençleri görüyor musunuz? Şurada da net destek. Fake attıktan sonra üstüne çıktım. Dolayısıyla artık şunu söylüyorum. 23.30'un üzerinde kaldığım sürece görüntü pozitif. Yönü yukarı okuyorum Kozal'da.
Burada birazcık daha garantici olmak kaydı ile yani 23.30'dan altı kesin stop. Çünkü 23.30'lar aşağı doğru kırılırsa işte 21.70 21.40 bölgesine kadar, yani 21'li seviyelerin yanma ihtimali var. Ama 23.30'ların üzerinde kaldığım sürece yönü net yukarı okuyorum. Ya ben birazcık daha güven marjı istiyorum diyorsanız da dikkat edin, 29.60 21.40 düşüşünün 38.2'sini görüyor musunuz? Bakın burada çarptım kıramadım, çarptım kıramadım. Şimdi tekrar buraya yaklaşıyorum. Kaçmış 38.2'si? 24.54. Hadi yuvarlayın 55 deyin. 24 lira 55 kuruş direncin aşıldığını görmeniz gerekiyor. 24 lira 55 kuruşlar aşılırsa ben 26,5 ve 27 lira 85 kuruşlara kadar yükseliş hareketinin devam edebileceğini düşünüyorum. Burada da bir alarm seviyesi kurmanız gerekiyorsa 24 lira 55 kuruşların üzerine alarm kurun ki buralar test edildiğinde sizi uyarsın. Kardemir D, yani Kardemir Diyarbakır hissesi var. Değerli yatırımcılar, Kardemir D'de şöyle mükemmel bir görüntü var. Bir kere 8 günlük ortalama kırıldı ama işin güzel yanı şu. Bugünkü kapanış özelinde şöyle bakıyorum, 24 lira 96 kuruştan bir kapanış oldu. Şimdi bakın bu çok önemli bir seviyede kapattım. Neden? Bir şeye dikkat edin. Bakın 34 haftalık üstel hareketli ortalama görüyor musunuz? Direnç, destek, destek. Şurada kırdıktan sonra minik bir direnç olarak çalışıyor. Geldim üzerinde kapattım. Şimdi olay sadece burada 34 günlük üstel hareketli ortalama değil ki burası 24.80'den geçiyor. Bir de bakın 33, kabaca 33 21 düşüşünün Fibonacci 23.6'sı da 24.70'ten geçiyor. O zaman kesişme var. 24.79 34 günlük üstel ortalama, 23.71 Fibonacci 23.6 seviyesi. Kaçtan kapattım? 24.96. Değerli yatırımcılar, o zaman yorum basit. Ben şunu derim burada. Bakın derim ki 24 lira 70 kuruşlar aşağı geçilmediği sürece Kardemir D'de yönü şöyle net yukarı okuyorum. Çok kısa vadede yükseliş hareketi isteyenler 26 lira 46 kuruşlara kadar, çok kısa vade için söylüyorum, atak hareketleri görebilir. Ama benim şahsi kanaatim, ben olsam mesela hani 24.70'lerin üzerinde kaldığım sürece hani 24.40'lar 26.40'ları falan değil de 27.88'i ara ara ama ana direnç olarak en azından kısa vade için 29.30'ları takip alırım. Ama bir kez daha söylüyorum, 24.70'in altı kesin stop. Çünkü 24.70'lerin aşağı doğru geçildiği bir senaryo hani tekrar bir 22.60-23 bölgesine kadar baskıyı beraberinde getirebilir. Ya şu 34 günlük ve Fibonacci 23.6'nın üzerindeki kapanışlar devam ederse gerçekten Kardemir'de de yani kayda değer bir yukarı doğru fiyatları bizi bekliyor olabilir. Şimdi bir diğer hisseye geçiş yapıyorum. Pegasus. Değerli yatırımcılar, bu Pegasus zaten çok konuşuluyordu. Ben de aslına bakarsanız daha öncesinden de dikkatimi çekmişti ama biraz daha garantici olmak için şunu yaptım.
Bakın şu trende kadar gevşedikten sonra net yönü yukarı çevirdi. Artık burada yeni bir yükseliş dalgası mı acaba başlıyor diyebilmem için 260 zirvesinden 207 seviyesine yaşanan düşüşün 78.6'sını takip ediyordum. 148 lira 70 kuruş. Kaçta kapattım? 253.20'den. O zaman burada yapılacak şey çok basit. Pegasus 248 lira 70 kuruşun üzerinde kaldığı sürece yeni bir rekora doğru yelken açıyor olabilir. Tamam mı? Burayı net bileceksiniz. 248 lira 70 kuruşların üzerinde kaldığım sürece 260 tarihi zirvesi olduğu için zaten doğal bir direnç seviyesidir ama bence 248.70'lerin üzerinde kaldığım sürece 260 seviyesini ara direnç olarak izlemek lazım. Ben kısa vadede altını çiziyorum. Kısa vadede 274 lira 30 kuruş bence ana dirençtir. 292,5'larda biraz daha orta vadedeki ana direnç seviyesidir. Bütün bu seviyelere ulaşma ve test etme ihtimalinin her geçen gün kuvvetlenmesi için 248.70'lerin üzerinde kalması lazım. Çünkü burada üzerinde kalıcılık sağlamazsa 239.80 ve 233'ler bu sefer konuşulmaya başlar. Şu anda görüntü oldukça güzel ve oldukça pozitif değerli yatırımcılar Pegasus cephesinde de. Evet, Fed dedik bu hafta, Merkez Bankası dedik, Borsa İstanbul'da artık dipten bir fokurdama geliyor dedik. 5 tane dikkat çeken hisseyi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Değerli yatırımcılar, abone olmanızı rica ediyorum. Çünkü maalesef şunu gördük. Mesela örnek veriyorum, 1000 kişi videoyu izliyorsa, tamamen afaki konuşuyorum. 500 abone olan değerli izleyicilerimiz, 500 abone olmayanlar bir abone ol tuşuna basın, bir like tuşuna basın. Abone olmanız bana maddi olarak hiçbir şey kazandırmıyor, açık söyleyeyim, ama manevi olarak çok şey kazandırıyor. Beni daha fazla motive ediyor. Daha fazla içerik üretmem için beni daha fazla güçlü tutuyor, daha fazla zinde tutuyor. O bakımdan dolayı sizlerden tek ricam, sizlerden istediğim en ama en büyük destek kanalıma abone olmanız ve videoları beğenmeniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir video ile görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın efendim.